Orada bir kafa var.
iki bin yirmi beş yılı deniz kaplumbağaları yuvalama sezonu hem bizler açısından hem de deniz kaplumbağaları açısından çok başarılı ve verimli bir sezondu. Bu yıl Davultepe yüzüncü Yıl Tabiat Parkı'nda toplam iki yüz kırk altı yuva tespit ettik. Bu tespit ettiğimiz yuvalardan on yedi tanesi Caretta caretta, iki yüz yirmi dokuz tanesi ise, e, Chelonia mydas deniz kaplumbağalarına ait. E, bu yuvalardan çıkan yavrularımız başarılı bir şekilde denize ulaştılar. Artık alanda, e, yuva kalmadı. E, bunun yanında bir sevindirici haberimiz daha var bu yıl. E, ana yuvalama alanları dışında da birçok noktada yuva tespit ettik. Bu yuva sayılarındaki artışı da, e, şu anda yaptığımız, e, çalışmalarla değerlendiriyoruz. Karette ve yeşil deniz kaplumbağası için yuvalardaki yumurta sayıları değişiyor. Ama, e, ortalama bir sayı verecek olursak Mersin geneline, e, baktığımızda Davultepe'de toplam iki yüz kırk altı yuva var. E, bunu Mersin geneline vurduğumuzda aşağı yukarı iki yüz on bin yavru Mersin kumsallarından denize ulaştı diyebiliriz. E, Türkiye'de bulunan yirmi bir yuvalama kumsalından, e, beş tanesi Mersin ilinde bulunmaktadır. Doğudan sayacak olursak bunları en doğuda Kazanlı Kumsalı'yla başlıyor. E, Davultepe yüzüncü Yıl Tabiat Parkı, Alata Kumsalı, Göksu Deltası ve Anamur Kumsalı'yla devam etmekte. E, Mersin ayrıca iki türün buluşma noktasını temsil etmektedir. Hem, e, Caretta caretta türü hem de yeşil deniz kaplumbağası türü Mersin kumsallarına aynı anda yuvalama davranışı göstermektedir.